Reddiye. Bugün İslami camianın en çok istismar ettiği ifadelerden, eylemlerden, usullerden bir tanesi. Cevap vermek, ilmi olarak veya genel manasıyla bir insanın görüşüne karşılık ehl-i sünneti tırnak içerisinde savunma sadedinde ona yönelik karşılık vererek hakikatin yanında olmak, hakikati orada üstün kılmak. Maalesef çok istismar ediliyor bu kavram, bu kelime. Bugün önüne gelen reddiye yaptığını iddia ediyor, cevap veriyor ve tabii sosyal medyada özellikle birilerinin adını vermek suretiyle ve belki de görüşü çok net bir şekilde yayarak, biraz da batılın reklamını yaparak cevap vermenin, bir yerde de hakaret etmenin çok ciddi bir popülaritesi var. Size şöhret katıyor, karşı tarafta size cevap veriyor, siz de ona tekrardan cevap veriyorsunuz derken ve tabii meseleyi de gündeme tutuyorsunuz. Bir de videonun başlığını o şekilde koyarsanız çok ciddi manada bir videonun izlenmesi var ve siz, bir anda siz ehl-i sünnetin hakkın savunucusu, yegane savunucusu konumuna geliyorsunuz. Sizden başka yok. Herkes susuyor, bir tek siz cevap veriyorsunuz vesaire. Maalesef bu bugün, bak çok net söylüyorum, reddiye kavramı bugün insanların dinden uzaklaştırılmasına sebep olarak kullanılıyor. Bir adam yanlış bir görüş belirtti. Batıl ehlinden bahsetmiyorum. Onlara usulünce cevabımızı verelim. Ama yine usulünce verelim. Farklı kelimeler, farklı lafızlar, hakaret eden cümlelerle değil. Ehl-i sünnet olduğunu bildiğimiz, doğru yolda olduğunu bildiğimiz insanlara cevap verirken en doğru üslupla vermek durumundayız. Bu mükellefiyet üzerimizde bir sorumluluk. Nasıl cevap vermek lazım? X kimse çıkacak, yanlış bir açıklama yapacak, yanlış bir görüşü savunacak, yanlış bir kimseyi. Bu kimse ehl-i sünnetse, doğru bir insansa, tarikat ehli ise vesaire vesaire. Ee, bakıldığı zaman da batıl görüşleri yoksa yapılacak olan evvelce şey belki özelden bu insana ulaşmaktır. Özelden bu insana ulaşmaktır. Özelden aranır, hal hatır sorulur. Bu görüşünde yanlışsın denilir, düzeltilmesi talep edilir. Olmadı. Belki ziyaretine gidilir. Hele ki sosyal medyada binlerce takipçisi olan bir insansa, sözüyle birlikte birçok insanın etkilendiği bir kişi ise daha çok bu işe ihtimam gösterilir. Davet edilir. Tekrardan görüşün yanlışlığı ifade edilir. Batıllığı ifade edilir. Dönmesi istenilir. Özür dilemesi istenilir. Eğer hala da ısrarcıysa yanlışta, o zaman belki adını vererek ya da fikri, görüşü ifade ederek cevap verilebilir. Sosyal ortamdan ona yönelik itirazlarda bulunabilir. Ama bunlar olmadan, özelden aramadan, yanına çağırmadan, yanına gitmeden, sırf ehl-i sünneti savunuyorum diye, sırf doğruyu savunuyorum diye hakaret ederek, Adeta onu uzaklaştırmak maksatlı. Yani işin altında yatan belki kendince neden o değil, onun farkında değil ama buraya çıkıyor netice. Cevap veriyorsun, adamı iyice İslam'dan uzaklaştırıyorsun veya o yanlış fikirde iyice kalıplaşmasını, adeta bir taş gibi olmasına sebebiyet veriyorsun. Bu ciddi bir problem. Burada ciddi bir mesuliyetimiz var. Reddiye, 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 hakikati herkes savunuyor. Hakikatin en büyük savunuculuğu hakikati öğretmekle söz konusudur. Hakikati bugün medreselerde öğretiyoruz. Kur'an kurslarında hakikat ifade ediliyor. Bu zaten bir reddiyedir kafire karşı. Ama tekrardan batıl görüşlü bir adama karşı yine usulünce reddiye yapılır. Yine altını üstünü çiziyorum. Bugün yapıldığı gibi değil. Hakaret ederek değil. Tahkir ederek değil. Küfürde adeta ısrarcı olmasını isteyerek değil. Aman dönmesin şeklinde düşünceyle değil. Bir de şöyle bir kavram var. Birileri bunu çok yapıyorlar. Biz herkese cevap veriyoruz derler. Ama kendi sevdikleri batılda bir adam olduğu zaman da cevabını vermezler. O yanlış bir kelime kullandığı zaman da adını duymazsınız. Ama Müslüman bir adam, Müslüman bir adam bir yanlış görüş belirttiği zaman da onun adını vererek hem de keyifle, haz alarak, son derece mutlu mesut bir şekilde ve yanlışta ısrarcı olmasını isteyerek ve nihayetinde de biz zaten söylemiştik, biz zaten ifade etmiştik, biz zaten hep söylüyorduk gibi cümlelerle efendim adamın o noktadaki duruşunu veya o içinde olduğu hali adeta sevinçle kutlayarak karşılama gibi bir durum söz konusu. Samimi olarak reddiye yapmak, ifade ettiğim gibi çağrılır, aranır, görüşün yanlış denilir, ifade edilir. Dönmezse o zaman yaparsın. Bu dediğim ehli sünnet inancı içerisinde olan, ehli sünnet itikadına sahip insanlarla alakalı olarak bunu söylüyorum. Batıl ehliyle de alakalı bu yapılabilir. Belki özelden birçok insana ulaşılsa, birçok insana özelden gidilip ona görüşünün yanlışlığı ifade edilse, kötü niyetli bir insan değilse belki dönüş yapacak. Özetle reddiye bir ilim işidir. Ama ilim derken sadece malumat furuşluk üzerinden bahsetmiyorum. Hal ile, lisan ile, en güzel üslubu, en güzel şekilde efendim, en güzel zamanı gözeterek, muktazayı hale göre konuşarak, Haddisun nâze bimâ ya'rifûne tuhibbûne yukezzeballahu ve rasûlüh sözünü bir düstur edinerek, insanların fitneye düşmesine sebebiyet vermeden hakikati güzelce ifade etmek ile şekillenmesi gereken, özetle işi bilenlerin yapması gereken hem ilmi anlamda hem hal anlamında hem sosyolojik hem psikolojik anlamda birçok noktada tecrübesi olan, karşılığını, kurduğu cümlenin karşılığında neler olacağını bilen insanların işidir. Yoksa sosyal medyada binlerce takipçisi var diye efendim herkese cevap verme hürriyetini ve kendisinde bu ehliyeti görmek kişinin haddi zatında böyle bir vazifesi olduğu anlamına gelmez. Bu çok hassas bir konu. Allah bu konuda dikkatli olmayı bize nasip etsin.